Çok kısıtlı bir zaman olduğu için oldukça hızlı gitmeye çalışacağım bir sunum olacak. Bu da beni biraz strese sokuyor. Hemen başlıyorum. Şimdi biz Per Se Mimarlık olarak 2015'ten beri farklı ölçeklerde, farklı bağlamlarda birçok proje yaptık. Bunlardan son uygulamalarından bir tanesi de Baruthane Kültür Merkezi oldu. İBB Miras ile ortaklık yaptığımız, bizi de açıkçası çok memnun eden bir neticeyle karşılaştığımız bir proje olması bakımından Mimarlık Yılı'nda kendine yer bulması da ayrıca bize gurur verdi. Bu projeye ilk hani başladığımızda BİMTAŞ'tan bize restitüsyon ve röleveleri teslim ettiler ve restorasyon projesine dahil ettiler. Alana gittiğimizde çok farklı amaçlarla zaman içerisinde bu dört yapının dönüştürülmüş olduğunu gördük. Örneğin şurada gördüğünüz fotoğrafta bir tanesinin kumarhane ve gece kulübü olarak en son kullanılmakta olduğunu biliyoruz. Hatta içinde bir yangın çıkmış, 20 küsür kişi duman zehirlenmesinden ölmüş vesaire gibi böyle kötü bir anısı vardı. Ama tabii mekansal olarak bakıldığında oldukça da potansiyelli yapılardı bu yapılar. Gerek iç mekanın bu anlamda sundukları, gerekse o dört yapının ortasında kalan avlunun dış mekan kullanım potansiyeli değerlendirmeyi bekliyordu. Hızlı bir bitki temizliğine girişti burada İBB. Akabinde yapıların içlerinde mesela burada gördüğünüz gibi muhtes bir takım eklentiler varsa bunların hangilerinin kaldırılacağı, hangilerinin korunmasının daha uygun olacağı kararlaştırıldı. 2 numaralı yapıda birazdan içini göreceğiz ayrıca. Özgün bir ahşap döşemenin varlığı keşfedildi. Üstelik bu döşeme restitüsyon projesinde de gözükmüyordu. Dolayısıyla biz burada bu kazıyı yaptıktan sonra ancak keşfettik ve restorasyon projesini ona göre yeniden ele almamız gerekti en azından bu yapı bağlamında. Gördüğünüz gibi bir takım kod farklılaşmaları vardı girişlerde. Yine böyle bunların muhtes olanlarının kaldırılıp engelli erişiminin de mümkün kılınmasının önü açıldı. Yapıların kendine has çok güzel bir tür böyle eşik de işlevi gören giriş amaçlı kullanılabilecek hacimleri vardı. Bunlar örneğin elbette ki korundu. Derken restorasyon süreci başladı. Buradaki bizim prensibimiz şuydu. Yaptığımız her şey bir gün sökülüp başka bir amaçla yeniden kullanıldığında bu yapıların mekansal bütünlükleri bozulmadan yeniden başka bir işlevle kullanılabilmeleri mümkün olsun. Bu temel döküldü, ince bir radye temel. Bu radye temel dökülürken özellikle yapının taşıyıcılığından kopartıldı. Mevcut boşluklar, cephede açılmış boşluklar olabildiğince korundu. Nitekim eskiden az önce 300 küsur yıllık bir yapı olduğundan bahsedilmişti Baruthane'nin. 324 yaşında olduğu söyleniyor. İster istemez bir barut fabrikası olacak şekilde işlevlendirilmiş yapının açıklıklarıyla şimdi bir kültür merkezi olarak işlevlenecek bir yapının açıklık ihtiyacı daha doğrusu aynı olmuyor. Dolayısıyla biz muhtes de olsa açılmış olan pencereleri, kapıları tutmaya çalıştık.
Derken kareyi aslında o kısmen tanımsız diyebileceğimiz avluyu alt birimlere ayırabilecek bir tür merkezde barındıracak şekilde bir pavilyonla değerlendirdik. Bunu da yine çelik strüktür olarak kurguladık. Elbette ki bütün yapılar süreç boyunca İBB Miras hani yönetiminde ve teknik restorasyonun uygulamasıyla restore edildi. Süreç gördüğünüz gibi devam ediyor. İşte artık pavilyon tamamlandı derken aynı çelik strüktür eklenti mantığının iç mekanlarda da devam ettiğini görüyoruz.
Girdi şu an burada.
Burası az önce gördüğümüz yine bir numaralı yapının içi. Mekan işlevine göre elbette ki çeliğin farklılaşması söz konusu oldu. Giriş saçaklarını aynı şekilde çelik saçaklarla imal ettik. Özgün bir ahşap döşemenin varlığından bahsetmiştim. Bu bir kazı yapılarak aslında bir rota oluşturuldu. Bağ kirişlerin olmadığı noktalarda insanların sergi amaçlı kullanılacak bu yapıda deneyimlerini aynı zamanda döşemenin altında da devam ettirmeyi amaçladık. Bir tür merkez kaç kuvvetiyle tekrar dört yapıya dağıtacak bir odak noktası.
Yok, gerek yok, bunlar olur.
Burası hali hazırda kafe olarak işlevlendirilmiş durumda.
Hı, ama şey reportajı zaten bunu çağırdım. Şey, yani mikrofonu gerçi yeterli olur ama sen mikrofonu
Orada bir ağaç vardı. O mevcut ağacı da biz bu pavilyon tasarımı sırasında korumayı amaçladık. İç mekanlarda aslında dışarıda başladığımız mimari dili devam ettirmek istedik.
istiyorsan oraya bırakalım. Hoparlör.
Bunu malzeme paletiyle en çok da sürdürdük. Dolayısıyla çelik strüktürler, ahşap plataların çeşitli yüzeyleri oluşturması vesaire, bütün bu mantıklar hem dışarıda hem içeride kendisini gösterdi.
Emrah Bey, son 2 dakika.
Birazdan bitiriyorum. Planda o bahsettiğim tam ortadaki kareyi görüyoruz. O ortadaki pavilyonun farklı sirkülasyon alternatifleriyle çevredeki yapılara dağılımını görüyoruz. Baruthane Millet Bahçesi'nin köşesinde yer alan aslında bir yerleşke. Millet Bahçesi'nin farklı noktalarından içine girmek mümkün. Bu sirkülasyon aynı zamanda o gelen insanları da içeriye yönlendirmeyi sağlıyor. Kat planlarını görüyoruz. Farklı şekillerde işlevlendirildi yapılar. Biri kitaplık, diğeri sahne, öbürü müze, diğeri de çok amaçlı salon olarak. Ortada da az önce ifade etmiştim, kafe yapısı yer alıyor. Çok zengin kesitler çıktı ister istemez. Yani yapıların zaten potansiyelleri çok fazlaydı. Velhasıl teknik detaylarıyla, son kapı tamamlamalarıyla ortaya çıkmış olan ve aslında belli bir detayın farklı farklı yerlerde kullanılarak bütün bir yerleşkeye sirayet etmesiyle ortaya çıkan bir proje söz konusu oldu. Egemen Karakaya'nın fotoğraflarıyla güncel durumuna bakalım. Hemen oradaki Hünkâr Köşkü, Baruthane yerleşkesi, denizle olan ilişki, pavilyonun çatısına çıkabilmesi insanların denizi görmesine de vesile oldu açıkçası. Öyle de bir avantajı var. Bahçede çeşitli sanat eserlerinin gelmesiyle dış mekan kullanımı daha da zenginleşti. Gece o yapının filigran yapısı aslında çok farklı atmosferik etkilerin ortaya çıkmasına vesile oldu. Çatıyı görüyoruz. İç dış mekan ilişkisi, kapı tamamlaması az önce bahsetmiştim. Kitaplık, raflarla oradaki strüktürün entegrasyonu, bu anlamda İBB Miras'la yaptığımız işbirliğinin de önemli bir payı var.
Giriş bankosu sahne yapısında teleskopik tribünlerle hem amfi düzeni hem düzel kullanımın önü açıldı. Az önce bahsetmiştim, sergi yapısında mevcut ahşap döşemenin altında da yeni bir rota oluşturularak mekansal deneyim daha da zengin kılındı. Görüyorsunuz, hakikaten çok etkileyici. Ve ortadaki pavilyonun içinden bir görsel. Sunumumuz bu kadar. Sanıyorum yetiştim. Tekrar bir soru cevap kısmı olursa seve seve cevaplandırabilirim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Per Se Mimarlık olarak biz yaptığımız projelerin sonuçlarından ziyade süreçlerini de çok önemsiyoruz. Beraber çalıştığımız aktörlere, projeye kattıklarına çok önem veriyoruz ve hepsinin ayrı bir hikayesi oluyor. İşin sonunda hepimizin gidip ziyaret edebileceği, burada işte görsellerini sunduğumuz bir proje ortaya çıkıyor. Fakat bu projenin de çok ilginç bir durumu vardı. Bizim İBB Miras'ta zaten ilk projemizdi bu ve tamamen ekibimiz olarak evlerde çizdiğimiz, pandemide başlayan bir süreçle hazırlanmış bir projeydi. Daha sonra İBB Miras'ın katkıları, içeriğini sürekli inşaat boyunca da revize ettiğimiz ve son haline verdiğimiz bir proje olmasından dolayı bu süreçte katılan tüm aktörlerle beraber zenginleşmiş bir proje olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. Çok kısıtlı bir zaman.